Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız ürün revani. Tamamen pastane usulü orijinal revani yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 10 tane yumurta, 1 bardak şeker, 2 bardağa yakın un, 1 bardak irmik, 3 tane de portakal rendesi. Yumurta sarısını sonradan ilave edeceğiz. Şimdi revanimizi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta beyazını bu şekilde köpürttük. Şimdiki yapacağımız işlem, bir bardak şekerimizi yavaş yavaş yediriyoruz. Şekerimizi yedikten sonra yumurta sarısını döküp hafiften çalıştırıyoruz. Evet, şu anda karışımımız tamam. Evet, diğer malzemelerimiz olan unumuzu boşaltıyoruz. Evet, irmiğimizi koyuyoruz. Portakal rendemizi, rendelemiş olduğumuz portakalımızı döktükten sonra bir pakette vanilya atıyoruz. Karışımımızı yavaş yavaş yediriyoruz. Bu tamamen orijinal pastane revanisi.
Evet arkadaşlar, tepsimizi bu şekilde yağlıyoruz. Yağlamamızın sebebi pastane usulü revaniyi ters çevireceğiz. Alt üstü pişireceğiz. Bu şekilde cevizle, fıstıkla, herhangi bir şeyle dekor yapabiliriz. Şu anda karışımımızı tepsimize döküyoruz. Şu şekilde eşit vaziyette tepsimizi yaydıktan sonra buna herhangi bir kabartma tozu falan atmıyoruz. Bu kendiliğinden zaten kabaracak. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra bunu pişireceğiz. Daha sonra ters çevireceğiz. 170 dereceye 30 dakika ısıtmış olduğumuz fırına ürünümüzü şu şekilde atıyoruz. Bunu alt üst yapacağız piştikten sonra. Evet arkadaşlar, revanimizin şekerini hazırlıyoruz. Şerbetini. 1 kilo şekere 1 kilo su ve yarım da limon sıkarak bunu kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kekimizin üstü pişti gördüğünüz gibi. Bunu ters çevireceğiz. Evet, kekimizi şimdi şu şekilde bir tepsi koyup, evet, kekimizi çevirdik. Şu anda gördüğünüz gibi kekimizi ve şimdi tekrar tepsimize koyuyoruz. Evet, kekimizi çevirdik. Bu yüzünü de kızartacağız. Evet, tekrar bu yüzünü kızartacağız. Gene aynı şekilde 170 dereceye 15 dakikada bu yüzünü de kızartıp şerbetini dökeceğiz. Evet arkadaşlar, revanimizi alt üst yaptık. Gördüğünüz gibi üstü de kızardı. Şimdi şerbetimizi vereceğiz. Şekerimizi revaniye sıcak vereceğiz.
Revani de sıcak olacak, şekerimiz de sıcak olacak. Evet. İkisi de sıcak olacak. Şekerimiz de kaynar olacak. Revanimiz de sıcak olacak ve bu şekilde gördüğünüz gibi.